Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Real Envanter Hack tanıtımını yapacağım. Şimdi şurada öncelikle hile aktif olmazsa şurayı okuyun, sonra yapın. altmış dört bit ve otuz iki bit ayrı. Öncelikle Wolfteam'ı açıyoruz. Evet, şimdi Wolfteam geldi. Ee, çarımıza giriyoruz. Siz büyük bir ihtimalle görmeyeceksiniz. Oyunu başlat diyoruz. D L L injector çalıştırıp şuradan D L L'yi seçiyoruz arkadaşlar. Real Envanter Hack diye. Sonra şuraya wolfteam nokta bin diyoruz arkadaşlar. Inject başarılı, Ahmet abi oyunda diyor. Tabi hile benim olmadığı için. Şimdi böyle hack başarılı olmuş oluyor arkadaşlar. Şimdi oyunda deneyeceğiz. Evet. <clears throat> Hack'in açılmasını bekliyoruz. Geç açılacak biraz. Açıldı. Evet arkadaşlar, geliyor yavaş yavaş. Şimdi kampa giriyoruz. Gelsin. Fark etmiyor. Genelde beyaz kurşuna giriyorum ben. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi geldi. Envanterimize girelim. Gördüğünüz gibi her şey gelmiş durumda. Tüm silahlarınız burada. Güçlerde bunlar var. Karakterler. Karakter gelmiyor zaten. Ekipman da gelmiyor. Özelden A B üç G, bot normal bilet, bot zor bilet. İsim değiştirme geliyor ama kullanamıyorsunuz şu isim değiştirmeleri. Standart silah, silah falan arttırıcı geliyor. De kurtların yetenek geliştirmeleri geliyor. Kurulabilir silah ek özellik geliyor. Şimdi slotlar gördüğünüz gibi iki tane zaten. Önce bir dolduralım.
Önce şunu atmayalım. Çıkaralım şunu. Neyse ya da şöyle yapınca gidecektir zaten. Bire bunu atalım. İkiye Zaitsev atalım. Atamıyoruz. Başka silah seçelim. Şunu da atamıyoruz. Neyse E K Koma atalım. Şimdi buraya Uzas atalım. Şuraya başka bir silah atalım. Bakalım neler var. Ya gördüğünüz gibi arkadaşlar ben burayı dolduruyorum şu an. Ve daha sonra oyuna gireceğiz. Bakalım giriyor mu? Çok girmiyor diyor. Başka şeyler diyor. Log hatası veriyor diyor. Bunu kanıtlamak için şimdi yapıyorum. Bakalım neler var neler var. M dört A bir Ultimate atalım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi tüm silahlar bulunmakta. Mesela hepsinin pro hali ve tüm hepsi var. Şuradan M altı kupu seçmeyeyim ya. Şuradan şeyi seçelim. <clears throat> Ee, neyi seçelim, neyi seçelim? A A A'yı seçelim arkadaşlar. İkinci silah olarak bire bir şey atamıyoruz. Çünkü C P yetmiyor arkadaşlar. Kafamıza göre atıyoruz burayı da yani. Bıçaklardan da ben dikiş tutmaz kullanıyorum genelde. Bir de mızrak pro kullanıyorum. Ellerini sallıyorum genelde. Ne gelirse şansıma diye. Şimdi buraya geliyoruz arkadaşlar. Yapışkan bomba pro kullanıyorum. Siz ne kullanırsınız bilmiyorum ama yani ben bunları kullanacağım. M K yedi G, kurt kapanı pro, lav bombası pro kullanıyorum. Güçten arkadaşlar istediğinizi kullanın. Hatta ben karakterimi devre dışı bırakayım. Görün oluyor mu olmuyor mu diye. Ben özel kurt yeteneği, ilk yardım seti, başka buz kurt kullanayım. Dövme falan varsa kullanın siz. Bende şu anda dövme gözükmüyor. Nazca dönmesi normalde var da hileyi kullanınca gelmiyor arkadaşlar. Şunları da devre dışı bırakayım. Karakter de devre dışı zaten. Arkadaşlar normalde şuraya basmanız gerekiyor. Basmazsanız kaydetmiyor. Ama böyle basır, basarsanız da çıkmıyor. Şöyle iki üç kere basın. Sonra kaos deyip çıkın. Kayıtlı kalmış oluyor öyle. Bakın bir daha girdiğiniz zaman rahatlıkla çıkabilirsiniz. Hem de kaydedilmiş halde bırakıyor size. Hepsi aynı. Hepsini kaydetmiş halde. Neyse şimdi biz bir odaya girelim. Ve odada insanlarla kapışalım. Bakalım nasıl olacak.
Burada değil. Bir giriş bulursak orada güzel olacak mesela. İşte burada oynayalım. Arkadaşlar biraz kasabilir çünkü yani çok kişili bir odaya girdik. ikiye iki olması gerekiyor genelde. Rahatlıkla oynamamız için donmadan kasmadan. Ama o kadar da kastığı söylenemez. Arkadaşlar normalde gördüğünüz gibi silahlarımız geliyor. Çok kasıyor ama ya. Arkadaşlar normalde siz silah atabiliyorsunuz şu şekilde ama geri alamıyorsunuz. Bir dakika, şunu atıyoruz. Ama alamıyoruz. Gösteremedim lan, bir dur. Ayıp ediyorlar ya. Kaçma lan, kaçma, gel buraya. Neyse arkadaşlar, bakın gördüğünüz gibi silah atıyorum. Ama silahı ben alamıyorum. Diğerleri alabiliyor mu hala bilmiyorum ama yani biz alamıyoruz silahı. Gördüğünüz gibi yani. Bir de ikiye ikide fazla kasmayacağını düşünüyorum bu şekilde. Bir de arkadaşlar şurada sıfır oluyor. Bunun nedenini hiç bilmiyorum. Canımız gördüğünüz gibi silah aldığımız gibi sıfırlanıyor. Bunun nedenini bilmiyorum. Öğrenirsem size videonun altında gösteririm. Öğrenemezsem de kusura bakmayın yani. Bu eli bitirelim biz. Sonra da videoyu kapatalım. Yani böyle düşünce dahi geberiyorsunuz. Nasıl bir şeyse yani. Kurt olsaydık şeyleri gösterirdim. Silah alamıyoruz yerden arkadaşlar. Hiçbir şekilde silah alamıyoruz. Adam diğerden sıkıyor. Geberdi. Sıkamadık arkadaşlar. Yani gördüğünüz gibi teke gidiyoruz. Öğrenirsem bunun sıkıntısını size gösteririm. Ya da bir çözümünü bulursam aşağıya atarım ne yapmanız gerektiğini. Bu odadan çıkalım ya. Biraz da kurt özelliklerini göstereyim.
Hele şükür yani bir kişi aldık. Ama yani teke gidiyoruz arkadaşlar. Bunun tek çözümü yok. Neyse kaybettik zaten. Çıkalım oyundan. <clears throat> Arkadaşlar e, şu anda teknik bir aksaklık oldu. O yüzden videoyu durdurmak zorunda kaldık. Yani yapacak bir şey yoktu. Şimdi kurdu göstereceğim. İnsanı gördünüz zaten. Kurtta da gördüğünüz gibi yetenek geliştirme geliyor. Yerde yürüme geliyor arkadaşlar. Ben şu F dokuzu bir dakika kapatıp geliyorum arkadaşlar. Kapattık arkadaşlar F dokuzu, şimdi geri geldik. Adam öldürmüştür, evet öldürmüş. Sadece kurdu gösterecektim. Takla atıyor mu? Atmıyor mu? Olmadı. Zıplayabiliyoruz mu? Hah, iyi. Yani arkadaşlar bu hile böyle bir şey. Yani böyle hop diye. Ha, taklası yokmuş. Koşu tek var yani. Ya da biz mi kullanmadık bilmiyorum. Belki buz kurt takla atmıyordur ama atıyor yani bildiğim kadarıyla. Kurtta arkadaşlar gördüğünüz gibi can hiç inmiyor. Silah kullanmıyoruz herhalde onda. Ondan dolayıdır diye tahmin ediyorum. Yani arkadaşlar özel versiyonlara karşı kendi özeliniz varsa kullanın. Silahınız yoksa kullanın. Ne bileyim yani. Gördüğünüz gibi şu anda şey yok. Canımız inmiyor. Aynen. Sadece insana insanda oluyor bu. Onda oynamazsınız yani diyorum. Biz sıkamadık adama. Heh, geberttik adamı arkadaşlar. Kafaya attık. Arkadaşlar şu anda dışarıda dolu yağıyor. <laughs> Sıkıntı yok yani bize. Yağmur mu dolu mu ne yağıyor? Sesini belki duyuyorsunuzdur. Tak tak diye ses geliyor. Yani arkadaşlar hile bu kadar diyeyim. Ya da biraz daha oynayayım. Birkaç el daha oynayayım. Arkadaşlar sadece ilk slota koydum silahları. Diğer silahlar aynı şekilde geldi. Yani böyle. Kurdu gösterecektim sözde ama silahla oynadım. Neyse. Kurtta sadece yürüme var diye biliyorum ya. Ama neyse. İnsanla da dalalım biraz.
Silahta mermi bitti. Arkadaşlar gördüğünüz gibi çok kasıyor. Bilgisayarınızın iyi olması gerekiyor kasmaması için. Yani biraz oynayalım, sonra da videonun sonuna gelelim arkadaşlar. Şu anda tuşların sesini duyuyorsunuzdur. Sevdiğim için mikrofonun yanına koydum klavyeyi. Ölmedi lan. Oha, arkadan çaktı. Neyse devam edelim. Adamlar kurtla dalıyor, yapacak bir şey yok. Biraz donuyor. Fare de gidip geliyor ara sıra. Şu anda döndüremiyorum adam akıllı. Adam aldı ya. Rahat alıyor. Neyse. Sesi duyuyorsunuzdur belki arkada. Yağmur yağıyor, dolu yağıyor, bir şeyler yağıyor ama. Lan çevir şunu ya. Bir doğru düzgün durmuyor şu fare ya. Ha, sonunda alabildik yani. otuz iki can kaldı. Arkadaşlar gördüğünüz gibi sıfır can şu anda yok. Nedenini bilmiyorum. Herhalde insana insan da geliyor. Arkadan vurdu ya. Arkadan vurduya gittik. Yani sözde kurda kurt oynayacak. O da bulamadık. Ne yapalım? Siz de kusura bakmayın yani. Neyse arkadaşlar. Devam edelim. Adam aldı yine. Yani güzel silahlar seçmedim aslında. Yani F E ile P X aldım. Ha, H K M P'ymiş. P X diye biliyordum ben. Vurunca donma etkisi de yeni eklendi herhalde hileye. Eskiden yoktu. Bilmiyorum, fazla hileleri takip etmiyorum ya. Sadece çekiyorum, videosunu atıyorum. Arkadaşlar yani hile böyle bir şey. Yani hileyi kapattığınız zaman her şey yine silinecektir. Eski haline geri dönecektir. Bunu şimdiden söyleyeyim. Yani böyle yani hile. Silah veriyor size, slotlarınızı arttırıyor. Ölümsüzlük falan vermiyor. Onun için de başka bir hile kullanırsınız herhalde, hile kullanıyorsanız. Onun için bir hileniz vardır. Ne oldu lan? Klavye kaydı. Yani arkadaşlar.
Kendimizi buzlayacağız. Şeyi kullanmadık biz. Can basmaya bakalım. Can basabiliyoruz mu? Kurttayken. Eşya yoktu ya. Basamıyoruz herhalde ya. Arkadaşlar diğer videoma da sağ üst köşeden ulaşabilirsiniz. Gazoz V kırk sekiz. V kırk dokuzu çıktı. Onun videosunu çekmeyeceğim. Yani indirme linki yorumlarda bulabilirsiniz onunkini. V kırk dokuzunkini. Ama herhalde log hatası alıyor. Onun sıkıntıları var. Düzelince tekrar linkine bakacağım. Bir yirmi beş öldürme falan olsun da kırmızı takım. Videoyu kapatayım diyecektim. Neyse bizimki yirmi olsun ya. Birkaç kişi öldürelim. İnsanla oynadıkça oynayası geliyor arkadaşlar. Şu şekilde arkadaşlar, gördüğünüz gibi adam donuyor. Bomba falan da almadım arkadaşlar yani. Teknik bir aksaklık oldu. Onun yüzünden fazla bir şey yapamadım. Ha, geberiyorduk lan. Lan geberiyorduk lan. Ha, geberdik de. Neyse arkadaşlar, videonun sonuna gelelim. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. <laughs> Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Dediğim gibi diğer videolarıma sağ üst köşeden ulaşabilirsiniz. Soru sormak istediğiniz zaman yorumlara yazabilirsiniz. Sıkıntıları, sorunları. Yani çözmeye çalışacağım. Sıfır can sıkıntısı belli yani. Onu <laughs> videodayken bulduk neden olduğunu. Yani görüşlerinizi bize bildirin arkadaşlar. Biz de çözümünü bulalım. Bugünlük de sonuna geldik videonun arkadaşlar. Görüşmek üzere.